Eskiden Dunkin' Donuts'ta gece vardiyasında çalışıyordum. Eğer Dunkin' Donuts'ı bilmiyorsanız kahve, kahvaltılık ürünler ve tabii ki donat satan bir donat zinciri. Yaklaşık bir ay kadar önce şubemizin yirmi dört saat çalışmasına karar kılınmıştı. Diğer şubelerin çoğu yirmi dört saati arabaya sipariş ile hallediyordu ama biz sadece dükkan içi sipariş yapıyorduk. Dürüst olacağım, bu saatlerde gelen yeni müşteri tiplerini görmek ilginçti. Tabii ki gece üçte bir kahve dükkanına oturup bir saat boyunca bir bardak kahve içmekten daha iyi yapacak bir şey olmayan hipsterlar ve gotiklerimiz vardı. Bazen çok çalışan stajyer iş adamları da oluyordu. Son dakikası kalmış sunumlarını bitirebilmek için canla başla uğraşıyorlardı. Birkaç hafta önce yeni bir müşteriyle karşılaştım. Tarif etmesi bayağı bir zor. Hiç sizi sebepsizce huzursuz eden biriyle tanıştınız mı? Şey, saat iki buçuk civarlarında uzun paltolu bir adam geldi. Yakalarını kaldırmıştı ve başında siyah bir bere vardı. İlk dikkatimi çeken şey şubemizde kimsenin olmayışıydı. Normalde bu saatlerde köşenin birinde gotikler sisteme küfür falan ederdi. Ama tüm dükkan boştu. Ben, bu adam ve arka odadaki müdürüm hariç. O da muhtemelen uyuyordu. Adam dükkana girince onu evsiz sandım. Muhtemelen soğuktan kaçıp bir bardak sıcak bir şey için yalvarmaya gelmişti. Ama sonra yüzünü gördüm. Bir deri bir kemikti. Ama yüzü tıraşlıydı. Yorgunmuş gibi gözlerinin altında morluklar vardı. Ama bayağı enerjik görünüyordu. Sonra tezgaha doğru yaklaştı. O an adamın ne kadar uzun olduğunu fark ettim. Kobe kadar uzundu. Ona ne sipariş etmek istediğini sordum. Kendinden geçiyormuş gibi boş boş baktı. Daha yüksek sesle sorumu tekrarladım. Sadece tek bir kelime söyledi.
Kahve.
Sonra adam eğildi ve gözlerime baktı. Yalnız olup olmadığımı sordu. Yalnız olmadığımı ve müdürün arka odada olduğunu söyledim. Sonra adam birkaç buruşuk kağıt para çıkarıp bana verdi ve kahvesini almadan kapıdan çıktı. Adam binadan çıkar çıkmaz etrafımdaki gergin atmosferin kalktığını hissettim. Dürüst olmak gerekirse ne diyeceğimi bilememiştim. Aceleyle arka odaya gittim ve müdüre bütün olanları anlattım. Müdür adam parasını almaya gelebilir diye parayı saklamamı söyledi. Ertesi gece her şey normale dönmüştü. Her zamanki müşteriler aynı yerlerine oturmuş kahvelerini yudumluyorlardı. Yerleri temizleyip kendimi meşgul ederken dün gece yaşadığım diyaloğu düşünmeden duramıyordum. Tam o sırada ön camdan dışarıya baktım. Ve onu gördüm. Caddenin karşısında sokak lambasının altında dikiliyordu. Orada durup bana dik dik bakıyordu.
Müdür tezgahta mı diye bakmak için arkamı döndüm ve yeniden baktığımda gitmişti. O an tedirgin hissetmeye başladım. Orada çalıştığım son gece en kötüsüydü ve işten ayrılmamın sebebiydi. İşe gelmiştim ve benden önceki çalışanlara rahat bir nefes aldırmıştım. Tam o sırada müdürüm aradı ve ailevi sorunları olduğunu, birkaç saat gecikeceğini söyledi. Üzülmüştüm ama yapabileceğim pek bir şey yoktu. Bu yüzden sadece tamam diyebildim. Kafamı dağıtabilmek için üç saat boyunca aynı rafları tekrar tekrar temizledikten sonra bir kez daha camdan dışarıya baktım. Gördüğüm şey kanımı dondurdu. Adam camın diğer tarafında dikiliyordu. Vücudumu kas katı kesen sinsi bir gülümsemeyle bana bakıyordu. Hemen telefonumu çıkarıp polisi aradım. Telefonum çalarken adam tuhaf bir şey yaptı. Gözlerini camdan ayırmadan cebinden bir telefon çıkardı. Onu dikkatle izledim. Telefona bile bakmadan bir şeyler yazıyordu. Tam o anda telefonum titredi. Bir mesaj gelmişti. Mesaj diyordu ki artık yalnız.